Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Videomuzun ikinci bölümüne başlıyoruz. Daha doğrusu kitabımızın ikinci bölümüne başlıyoruz. Kitabımızın ismi Frankenstein. A1 düzeyinde bir kitap. Şu an ikinci bölümü hazırlamaya başlıyorum. Die Kreatur, die Kreatur yaratık demek anlamında arkadaşlar. Mein Experiment yani benim deneyim, evet deney yapıyor arkadaşlar. Yani laboratuvarda. Burada diyor ki benim deneyim. Evet. Es ist Nacht. İşte gece. Kein Mensch ist auf der Straße. Yani caddede kimse yok. Alle sind zu Hause. Herkes evinde. Es ist kalt. Hava soğuk. Heute Abend gibt es ein Gewitter. Bu akşam yani bir fırtına var. Es regnet. Yağmur yağdı. Ich gehe in mein Labor. Yani laboratuvarıma gittim. Heute ist ein großer Tag. Bugün büyük bir gün. Heute ist ein großer Tag. Heute muss ich das Experiment machen. Bugün deneyimi yapacağım. Das Experiment meines Lebens. Hayatımın deneyini. Evet. Ich schaffe einen Menschen. Bir insan yaratacağım şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Niemand weiß etwas. Kimse bilmiyor bunu. Ich habe keine Hilfe. Kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Ich bin allein. Tek başımayım diye çeviriyorum. Ve bunu konuşan arkadaşlar Victor adındaki doktor. Yani Frankenstein'i yapan doktor. Evet. Şöyle.
Tour.
Durduralım.
Mein Experiment.
Buradan ilerleyelim. Buradayım arkadaşlar. Ein Monster, Monster canavar demek arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Seit zwei Jahren, 2 yıldan beridir. Arbeite ich an diesem Experiment. Yani bu deney üzerinde çalışmaktayım. Seit 2 Jahren, 2 seneden beri arbeite ich an diesem Experiment. Bu deney üzerinde çalışmaktayım. Ich denke nur noch an meine Kreatur. Sadece yani yaratacağım bu canlı üzerine odaklanmışım. Sadece onu düşünmekteyim. Mein Kind, benim çocuğum. Schön, gut und klug, iyi ve akıllı. Yani demek ki bu yaratacağı yani kişi üzerinde mesela bu düşünceleri söylüyor. Yani onu bir çocuğu gibi, mein Kind, oğlum gibi görüyorum. Gut und klug, yani iyi ve akıllı. Mein Sohn, benim oğlum. Mein Geschöpf, yani benim yarattığım. Evet, benim yarattığım anlamında söylüyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Der Kontakt ist da.
İşte mesela kontağı sağlayacak şey orada. Elektrische Energie, elektrik enerjisi. Başka bir şey değil. Nichts. Noch einmal. Hadi bir kere daha. Noch einmal. Bir kere daha. Da. Er steht langsam auf. İşte yavaş yavaş kalkıyor. Er steht vor mir. Önümde duruyor. Er öffnet die Augen. Gözlerini açıyor. Evet. Arkadaşlar şöyle şuradayım. Evet. Und sieht mich an. Ve bana bakıyor. Oh Gott, aman Allah'ım. Seine Augen sind gelb. Gözleri sarı. Die Haare lang. Saçları uzun und schwarz ve siyah. Er ist sehr groß. Oldukça büyük. 2 Meter, 2 metre boyunda. Noch größer. Hayır hayır, daha fazla. Şeklinde çeviriyorum arkadaşlar. Ein Monster? Ich laufe weg. İşte bir canavar. Hemen kaçıyorum oradan. Ich gehe nach Haus. Eve geçiyorum. Yani eve gidiyorum. Die Kreatur bleibt im Labor. Yani yaratık laboratuvarda kalıyor. Vielleicht ist es nur ein Traum, sage ich mir. Ben de kendi kendime o ara yani belki de bu bir rüyadır diye söylüyorum. Vielleicht ist es nur ein Traum. Traum rüya demek arkadaşlar. Belki de bu bir rüyadır. Es gibt kein Monster. Yani hiç canavar yok belki de. Ich gehe schlafen. Ich träume. Hemen gidip uyuyorum. Rüyalara dalıyorum şeklinde söylüyor. Şöyle şuradan. Evet. Im Traum sehe ich Elisabeth. Hemen rüyamda Elizabeth'i görüyorum. Sie liegt vor mir. Önümde duruyor. Sie ist tot. Kendisi ölmüş. Ich öffne die Augen und da steht es. Yani gözlerini açıyorum. Ich öffne die Augen und da steht es. Hayır, hayır diyor ki ben gözlerimi açıyorum ve işte karşımda duruyor. Das Monster steht neben meinem Bett. İşte bu yaratık hemen yanı başımda duruyor. Und sieht mich an. Ve bana bakıyor. Ich schrie, bağırıyorum. Ich schrie, bağırıyorum. Yani ich laufe aus meiner Wohnung. Hemen diyor yani bu evimden koşup dışarıya çıkıyorum. Auf die Straße, caddeye çıkıyorum. Ich laufe durch die Straßen von Ingolstadt. Hemen diyor bu Ingolstadt'taki caddelerin arasından koşuyorum. Bin ich verrückt? Yani deli miyim ben? Ich habe Angst, korkuyorum. Ich kann nicht in meine Wohnung zurück. Yani ben diyor evime tekrar geri dönemem. Es ist da, çünkü o orada diye düşünüyorum. O da ist es im Labor, belki de laboratuvarda. Das Monster, işte hayalet diye çeviriyorum arkadaşlar.
Evet. Şöyle. Ein Freund. Bir arkadaş diye başlık var arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Victor, den Mann kenne ich. İşte ben bu adamı tanıyorum diye. Yani Victor denen ben bu adamı tanıyorum. Aslında Victor kendisi, yani birisi Victor diye sesleniyor. O da diyor ki yani bu seslenen kişiyi ben tanıyorum. Ein Freund aus Genf. Genf'ten bir arkadaş. Henry Clearwell. Was macht er hier? Ne yapıyor burada diye sesleniyorum. Ich studiere jetzt auch Medizin in Ingolstadt, erklärt er mir. O da bana Ingolstadt'ta tıp okuduğunu, yani şu an tıp okuduğunu, tıp eğitimi aldığını bana söylüyor. Ach so, öyle mi? Mehr sage ich nicht. Ben daha fazla bir şey söylemiyorum. Was soll ich sagen? Ne söyleyebilirim ki? Victor, was ist denn mit dir? Hey Victor, neyin var? Ist etwas? Yani bir şey yolunda gitmeyen bir şey mi var diye soruyor. Nein, nein, antworte ich schnell. Hemen ben de hızlı bir şekilde hayır, hayır diyorum. Es ist nichts, nichts. Hayır, hayır, hiçbir şey yok. Ich bin nur ein bisschen müde. Ben sadece biraz yorgunum. Zu viel Arbeit. Yani çok fazla çalışmaktan. Ich gehe nach Haus, eve gidiyorum. Ich muss schlafen. Uyumam gerek diye söylüyorum. Bu arada Henry geht neben mir die Straße entlang. Henry yani yol boyunca, cadde boyunca benimle birlikte geldi. Warum lässt er nicht mich allein? Neden beni bu adam yalnız bırakmıyor? Bakın arkadaşlar. Warum lässt er mich nicht allein? Neden beni yalnız bırakmıyor? In meiner Wohnung wartet vielleicht das Monster. Evimde belki bu hayalet beni bekliyor. Bakın arkadaşlar. In meiner Wohnung wartet vielleicht das Monster. Yani o meydana getirmiş olduğu Frankenstein'dan bahsediyor. Diyor belki de evimde yani bu canavar beni bekliyor ya da bu canavar bekliyor. Was sage ich Henry? Henry'e ne söyleyebilirim diye kendi kendine konuşuyor arkadaşlar.
Langeweile im Beruf. Das muss nicht sein, denn es gibt nahezu unendlich viele abwechslungsreiche Jobs. Falls euch die Auswahl an gewöhnlichen Berufen aber zu klein ist, dann bleibt jetzt
Evet, reklamları geçtik.
Henri.
Evet, değerli arkadaşlar buradan devam ediyorum. Buradan kalmış arkadaşlar. Evet. Nur ein Traum, bu bir rüya mı şeklinde soruyor arkadaşlar. Böyle bir başlık var. Buradan devam ediyorum. In der Wohnung ist niemand. Evde kimse yok. Das Monster ist weg.
Canavar gitmiş. Schnell ins Labor. Auch nichts. Hemen diyor hızlı bir şekilde laboratuvara gidiyorum. Auch nichts. Orada da yok kimse. Das kann doch nicht sein. Yani bu imkansız. Meine Experimente. Benim deneyim. Die Kreatur. Yaratığım. Nur ein Traum. Yani bütün bunlar bir rüya mıydı? Mir wird schwarz vor Augen. Hemen diyor gözlerim karardı. Ich kann nicht mehr. Yani o ara diyor artık göremiyorum. Henry, hilf mir. Henry, bana yardımcı ol diye söylüyorum. Du hast Fieber. Du bist krank, Victor, sagt er. Er bringt mich im Bett. He, yani Henry arkadaşı Victor'a diyor ki senin diyor ateşin var. Sen hastasın Victor. Er bringt mich ins Bett. Beni yatağa getirip koyuyor. Yani eve yatağa getirip koyuyor. In den nächsten Wochen kann ich nicht aufstehen. Yani bir sonraki hafta ben diyor yataktan kalkamıyorum. Henry bleibt die ganze Zeit bei mir. Henry o bütün zaman boyunca hep benim yanı başımda kalıyor arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Evet. Im Frühling geht es mir wieder besser. Yani bu sonbahar döneminde arkadaşlar, sonbaharda geht es mir wieder besser. Yani ben daha iyi hale geldim, daha iyi oldum. Ich danke Henry, Henry'ye teşekkür ettim. Du bist ein guter Freund, sage ich. Sen iyi bir arkadaşsın diye söylüyorum. Burada ein Brief, yani bir mektup geliyor arkadaşlar. Buradan devam edelim. Henry gibt mir einen Brief. Es ist von Elisabeth. Bu arada Henry bana bir mektup veriyor. Er ist von Elisabeth. Yani bu mektup arkadaşlar Elizabeth'ten geliyor. Victor, was ist mit dir? Hey Victor, neyin var? Warum schreibst du nicht mehr? Neden daha fazla yazmıyorsun? Wann kommst du zurück? Ne zaman geri geliyorsun? Sofort setze ich mich an den Tisch. Hemen masaya oturdum. Und schreibe an Elisabeth und an meinen Vater. Hemen Elizabeth'e ve babama bir mektup yazdım. Evet. Bakalım ne diyor arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıya alıyorum. Mach auch keine Gedanken, schreibe ich. Yani kafana takma. Es ist alles in Ordnung. Her şey yolunda. Wenn ich zurückkomme, ich weiß es noch nicht. Yani ne zaman mı geri geleceğim? Henüz bunu bilmiyorum. Ich muss erst mein Studium beenden. Yani ilk önce eğitimimi tamamlamalıyım. Dann komme ich nach Genf. Sonra Genf'e gelir und sehe endlich meine geliebte Elisabeth wieder. Tekrar o sevdiğim kız olan Elizabeth'i görürüm en sonunda.
Ich denke oft an sie. Onu her zaman düşünüyorum. Von ganzem Herzen möchte ich nach Genf zurück. Tüm kalbimle yani Genf'e tekrar geri dönmek istiyorum. Und meine Familie wiedersehen. Tekrar ailemi görmek istiyorum. Aber es geht nicht. Fakat bu olmaz. Nicht jetzt. Şu an değil. Es gibt da noch etwas. Halen yapılması gereken bir şeyler var diye çeviriyorum arkadaşlar. Bunu da böyle bitirelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.